Benim adım Güneş, soyadım Kesinbaşoğlu. MEV Koleji'nde beşinci sınıf öğrencisiyim. Ankara Yüzme Kulübü'nde pentatlon sporunu yapıyorum ve pentatlonda Avrupa yarışlarında on ikinci olarak derece yaptım.
Ben Nevzat Ata Saat, MEV Koleji altıncı sınıf öğrencisiyim. Modern pentatlon branşı ile ilgileniyorum ve Modern Pentatlon Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu oldum. Sporun hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok önemli bir yeri vardır hayatımızda ve bazen bu engellerle boğuşmamız bizim için çok iyi oluyor. Öğretmenlerimin ve arkadaşlarımın benim yaptığım başarıları konuşması benim bu sporu yapmama fayda sağlıyor.
Adım Lara, soyadım Yılmaz. MEV Koleji Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisiyim. sekiz senedir judo sporuyla ilgileniyorum. Geçtiğimiz sene hem Gürcistan'da hem de Yunanistan'da düzenlenen Avrupa Kupalarında üçüncülük elde ettim. Aynı zamanda Türkiye ikincisi oldum. Yani ülkemizde özellikle milli sporculara birçok fırsat sunuluyor. Özellikle üniversite seçimi konusunda burslar veriliyor çeşitli. Bu burs sayesinde güzel bir üniversiteye e, giderek aynı zamanda uluslararası alanda ülkemi temsil etmeye devam etmek istiyorum.
Benim adım Asya, soyadım Saat. MEV Koleji'nde okuyorum. Branşım pentatlon. Pentatlon'da bir Avrupa şampiyonu oldum. Orada çok duygulandım ve kendim birinci oldum diye kendime gurur duydum.
Adım Doruk Durmuş. MEV Koleji'ne gidiyorum. sekizinci sınıf öğrencisiyim. Çankaya Eskrim Spor Kulübü sporcusuyum. U on iki klasman üçüncülüğü, Avrupa'da da son otuz iki oynamıştım. Tablo otuz iki. Türkiye şampiyonluğu var ama yine Türkiye şampiyonu olmak, bir de uluslararası alanda birinci olmak. Milli olamazsam B S U okumak istiyorum.
Ben Tulya Kesebir, e, MEV Koleji'nde okuyorum. dokuzuncu sınıfım. Modern pentatlon sporu ile ilgileniyorum. Geçen sene e, Güney Afrika'da dünya altıncılığım var. Bu sene de Alanya'da Avrupa ikinciliğim var. Yani ileride tabii ki iki üç yıl sonra iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına katılmak istiyorum. Onun için çok çalışıyorum.
Merhaba, ismim Ömer Selman Karaköse. MEV Koleji'nde altıncı sınıf olarak okuyorum. Başkent Çankaya Spor Kulübü'nde yüzme branşı ile ilgileniyorum. Kayseri'deki bölge finallerinde Türkiye ikinciliği elde ettim. İleride kendimi olimpik bir yüzücü olarak görüyorum.
Ee, ben Ada Kaplan, MEV Koleji'nde okuyorum. dokuzuncu sınıfım. Ee, ritmik jimnastik yapıyorum. Üç kere Balkan Şampiyonası'na gittim. İki kere ikinci oldum, bir kere birinci oldum. Bir sürü kez de Türkiye birinciliğim, ikinciliğim falan var. MEV Koleji bana çok destek oluyor. Ee, eksiklerimi tamamlamaya yardımcı oluyorlar. Yeri geliyor teneffüslerde hocalarımdan yardım alıyorum eksik konularım için. Yeri geliyor etütler hazırlıyorlar.